Bu dokunuş, ah bu delilik, sar sar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.
Günaydınlar. Bugün saraya gidiyoruz. Evet. Yozgat'ın Saray Beldesi'ne gidiyoruz. Kahvaltı yapacağımız mekana gitmeden önce müthiş bir manzarayla karşılaşacaksınız. Şimdi önce köyün içerisinden bir geçelim. Onları izleteyim ben size. Daha sonra manzara ve müthiş bir kahvaltı. Hazır mısınız? Buyurun. Sağlı sollu söğüt ağaçlarıyla kaplı olan bir yolun içerisinden geçiyoruz. Hem sağdaki hem soldaki söğütler birleşerek yolu kapatmışlar ve müthiş bir manzara meydana gelmiş. Burası Yozgat'ın Saray Beldesinde. Çok nadir olarak her mevsimde yeşil kalmayı beceren söğüt ağacı genel şekilde her ay yapraklarını döken söğütgillerden yetişen bir ağaç çeşidi olarak tanımlanabilir. Parçalı ve ufak bir yapıya sahip olan yaprakları oldukça hoş bir görünüme sahiptir. Yaprak kısmı başak şeklindedir. Söğüt ağaçları tohumlama için problem yaşamadıklarından ötürü hızlı biçimde çimlenebilir. Su kenarlarında bodur ve uzun boylu olarak yetişen söğüt ağaçlarının kapsül tarzında meyveleri bulunur. Peki bu meyvelerinin ev ilaçları için kullanıldığını biliyor muydunuz? Ceviz ağacının altında uyumanın tehlikeli ve riskli olduğu, oysa söğüt ağacının altında uyumanın faydalı olduğu söylenilmektedir. Bundan dolayı da genelde halk arasında ne denir? Söğüt gölgesi mi burası denir. Demek ki söğüt gölgesi altında oturmak iyi bir şey. Abi bu ne? Bu baba mı bu?
Sağ olasın. Binecek misin sen? Yo, binilir mi? Vallahi mı? Yolun sağındaki ve solundaki söğüt ağaçları birleşerek yolu kapatmışlar. Müthiş bir görüntü meydana gelmiş. Şimdi biz bu görüntünün içerisinden arabamızla geçeceğiz. Geçerken de size bu görüntüyü izletmiş olacağız. Ama buraya gelirseniz kuş seslerini de rahatlıkla duymuş olursunuz. Bilginiz olsun. Akıyordu su. Gösterip aynasında söğüt ağaçlarını, salkım söğütler yıkıyordu suda saçlarını. Yanan, yalın kılıçları çarparak söğütlere, koşuyordu kızıl atlılar güneşin battığı yere.
Saray Park'ta çok güzel bir kahvaltı yaptık. Kahvaltı bölümünü özellikle çekmedim, canınız istemesin diye. Ama isterseniz kahvaltılık malzemenizi getirip çayınızı buradan alabiliyorsunuz. İsterseniz kahvaltınızı müthiş bir şekilde buradan yapabiliyorsunuz. İşletmeciler sizleri bekliyor. Gelirsiniz değil mi? Peki. Teşekkür ederim. Kesinlikle iyi bir hafta sonu geçireceksiniz. Garanti ediyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. Dokunuş Oktay'da kalın.